Dolarla veya euroyla gelir elde etmek çoğu kişinin hayali. Fakat arkadaşlar çoğu kişi bunu yapmak için bir adım atmıyor. Bunu yapmanın yolu aslında bu kanalı takip edenler için birazcık açık arkadaşlar. Çünkü neden? Biz sürekli reklam gelirinden bahsediyoruz ve mobil uygulama üzerinden reklam gelirinden bahsediyoruz. Bunu aslında yurt dışına yöneltmeniz lazım. İşte o yüzden bu videoda yurt dışından reklam geliri elde etmeniz için 5 tane neden sıralayacağız. Arkadaşlar benim unuttuklarım olabilir. Lütfen bunları yorumlarda bana belirtin. Arkadaşlar birinci maddeyle başlayalım. Birinci madde biraz açık bir madde. Yüksek getiri. Türkiye'de reklam gelirleri Avrupa'ya göre veya Amerika'ya göre çok ama çok düşük seviyede. Yani neredeyse Türkiye'de atıyorum tamamen 1000 gösterim başına 20 sent civarı alıyorsanız Amerika'da veya Avrupa'da veya İsviçre'de, Avusturya'da 70 sentler, 80 sentler, hatta 1 euro, 2 euro, 5 euroya kadar çıkabiliyor. O yüzden gerçekten yani yüksek getiri sağlıyor, bu kesin arkadaşlar. O yüzden Avrupa'ya veya da işte Amerika'ya, bütün dünyaya açıldığınızda reklam gelirinizin bariz bir şekilde arttığını göreceksiniz. İkinci maddede arkadaşlar dil öğrenme zorunluluğu. Bu ne demek? İnsanlar arkadaşlar yurt dışından sizinle İngilizce konuşacak elbette ki. Çünkü evrensel dili olduğu için. Ve size yorumları İngilizce yazacaklar, mail olarak İngilizce atacaklar vesaire vesaire. O yüzden arkadaşlar siz İngilizce öğrenmeye zorlanacaksınız. Yurt dışına açılan biri her gün İngilizce insanlarla iletişim kurmak zorunda. O yüzden de İngilizceyi çok ama çok iyi bir şekilde bilmesi gerekiyor. Belki gramer olarak falan o kadar mükemmel değil ama konuşma İngilizcesinin, yazma İngilizcesinin iyi olması gerekiyor ki bu sizin için elbette çok büyük bir artı olacaktır. Üçüncü maddede arkadaşlar kanunlar. Yurt dışına açılmak öyle kolay değil. Hop demeniz lazım. Yurt dışına şöyle bir bakmanız lazım oraya açılmadan. O ülkenin kanunları ne? O ülkede neler yapılıyor? O ülkeden para kazanırsam ne gibi vergiler dahil oluyor? Veya da uygulamamı şu anki haliyle direkt orada yayınlayabiliyor muyum? Uygulamamın içinde o ülkenin yasalarına aykırı bir şey var mı? Bunların hepsini öğrenmeniz gerekiyor. Bunların hepsini okumanız gerekiyor. O yüzden de arkadaşlar o kanunları okuma, o araştırma kişiliğiniz ortaya çıkıyor ve bu size çok şey katıyor arkadaşlar. Çünkü araştırmayı öğreniyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir yasayı, bir kanunu, atıyorum Almanya'daki bir kanun hakkında bilgiyi nereden edinirim, bunu öğreniyorsunuz ki bu bilginin kendisinden bence daha da önemli. Çünkü o bilgiye ulaşmayı öğreniyorsunuz. Bu da sizin için gerçekten gerçekten çok ama çok yararlı bir yetenek. Dördüncü maddede arkadaşlar ülke için iyi. Siz belki küçük bir tane yayıncısınız değil mi? Atıyorum hep topu belki 1000 euro, 10.000 euro, hadi taş çatlasın 100.000 euro, 200.000 euro para kazanacaksınız. Bu ülkeye ne kadar iyi olabilir diyeceksiniz ama iyi arkadaşlar. Neden derseniz çünkü bireysel olarak bunu düşünmeyin. Eğer ki biz ülkecek yurt dışına iş yapmayı, yurt dışına bilgimizi satmayı, yurt dışına ürünlerimizi satmayı düşünürsek, bu mantalitede olursak, kendi ürünümüzü yani Türkiye'deki ürünleri iyi pazarlamasını yaparsak sizden bir parça, benden bir parça, ondan bir parça hepsi birleşerek çok büyük bir kazanç haline gelecektir Türkiye için. Zaten bu da biliyorsunuz önemli bir şey. Yurt dışından Türkiye'ye döviz getirmek önemli bir şey. Hani bu sadece sizin maddi olarak değil, ülkeniz içinde iyi bir şey yapmanın verdiği o haz sizi daha da teşvik edecek. Yani bence önemli bir madde bu. Zaten diğer videolarımda da söylüyorum biliyorsunuz. Beşinci maddede arkadaşlar kullanıcı sayısı. Yani bu çok çok açık değil mi? Dünya, yani Türkiye kaç? 80 milyon mu nüfusumuz var bizim? Yurt dışında yani dünyada 6 milyar insan var. Sizin erişebileceğiniz tabii ki de çok çok daha küçük bir hali ama yurt dışına çıktığınızda kullanıcı sayınız birden inanılmaz derecede artıyor. Tabii ulaşabildiğiniz durumda. Kullanıcı sayısının artması demek daha çok kişinin reklam görmesi, daha çok kişinin uygulamayı kullanması, daha çok kişinin reklamlarınıza tıklaması ve reklam gelirinizin doğal olarak artması demek. Bundan da daha iyi bir şey olamaz zaten. Arkadaşlar işte bu 5 sebep için yurt dışına açılmamız şart. Benim aklıma gelmeyenleri lütfen siz bana yorumlarda belirtin ki orada tartışalım. Tabii ki de yurt dışına açılmak ilk başta kolay olmayacaktır. Dediğim gibi bir sürü farklı formalitesi var. Dediğim gibi kanunları öğrenmeniz lazım. Ama bir açıldığınızda da bunun mükafatını göreceksiniz. Peki siz arkadaşlar açıldınız mı? Yurt dışından gelir elde ettiniz mi? Yurt dışından reklam gösterdiniz mi? Bu konulardaki hikayelerinizi lütfen yorumlarda belirtin ki diğer arkadaşlara örnek olun. Diğer arkadaşları, birazcık çekingen arkadaşları heveslerini yukarı doğru çıkaralım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.